Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skywars oynuyorum arkadaşlar. Yanımda Buğra var. Hoş geldin Buğra.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, kanalımın ilk videosu. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra tüm videolarımı... Kanka adam geliyor.
Hayırdır oğlum sen? Gel lan, hayırdır?
He, hayırdır hayır. Sen şimdi çökeceksin oradaki şeyleri değil mi?
Tabii çökeceğim oğlum.
Neyse tamam, ben buradan aldım. Bu neydi? Zehir. Bu ateş direnci. Tamam.
Hadi al kanka.
Çöp çöp at çöp. Yok çöp değilmiş lan. Oha iyi iyi. Kanka dur. Kanka atıyorlar. Tabi ben attım ve ben indirdim şeyle canlı kanka 2.5'a indirdim.
Gördüm kanka. Aa!
Az daha gidiyordun ha.
Kanka eşya boşaltıyordu.
Kanka bir dakika, ben şunları bir atayım.
Tamam at. Aşağı düşeceğim diye korkuyorum.
At.
Aa!
Kanka kanka kanka.
Atıyorlar Azizcan.
Yanımızda.
Kaç?
Kanka görmüyor musun?
Rektim abisini attım abisini.
Ama Blaze mahvetti işleri. Blaze geber.
Kanka senin için kazanacağım.
Bakacağız.
Ah!
Geber.
Ay.
Kanka geliyor arkanda adam. Oho kanka sıkıştı. Buğra.
Ajan. Yok.
O mu tek kaldı?
Evet.
Oha kanka onu yaylasana. O sen onu yayla.
Ajan ben ok atamıyorum kanka.
Sen öyle yaylayamazsın ki onu. Tamam bırak kanka. Patlayacak kanka, dikkat et. Bırak hani ya. <laughs> Çıktı da çıkacak.
Kardeşim ne kaçıyorsun ya? İlla öldüreyim mi?
Kanka bitti herhalde. Yo bitmedi buraya. Kanka bence hiç gitme. <laughs>
Ağzına vurayım. Nerede lan?
Kanka bir tane golden apple'ı var ha. Kanka dikkat et, geldi gel. Kanka tam önünde. Kanka ooo.
Gerizekalı.
GG.
Çok basitti ya. Uf.
Biraz ciddiye.
Hacker. Abi sen dokunma dokunmadım.
He he. <laughs>
Gerizekalı neyse.
Kanka tamam gir.
Kulağım kaşındı lan, acaba bir şey mi olacak? Neyse.
Of sakın atma, sakın atma. Çabuk çabuk atsana odaya. Tamam. Oo map'e bak ya. Burada şunun arkasına saklanacaksın. En iyisi oradan atamazlar seni.
Aynen de kanka. Eğer profesyonel birisi kanka oyunu biliyordur belki, çok biliyor.
Kanka bir kılıç bıraksaydın be.
Al Azizcan al, istemiyorum senden bir şey, al ya.
Tamam aldım aldım. Hadi hadi.
Ah! Kim vurdu lan? Ah! Azizcan! Gel gel hadi gel. Gel arkana gel.
Kanka alıyordum, çık. Uf!
Kaç kaç. Kanka onun yayı bayağı vuruyor ya. Şapkan yok mu? Al. Azizcan benim chest platem yok ya. Ayakkabım da yok.
Kanka al. İkisi de bende var.
Teşekkürler.
Her zaman.
Oh! Ah!
Kanka o çok kötü vuruyor.
Ah! Azizcan deli gibi ateş ediyorlar.
Kanka dur dur. Kapat o en iyisi.
Azizcan. Hadi yürek yiyelim Azizcan.
Dur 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 dur.
Biz Türkler hep yürek yemişizdir. Azizcan yol yapılmamış. Kaç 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 kaç.
Kanka abi biri oraya gelmişti.
Gel al. Yemin ediyorum. Al. Geliyor Azizcan, bize geliyor.
Tamam. Bende olta var, merak etme.
Kaç Azizcan kaç. Gel.
Lan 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 lan.
<laughs> Kaç.
Kanka geberdim.
Kaç. Kaç kaç. Ölmezsin.
Kanka!
<laughs> Ölmezsin.
Kanka ben kendimi kapattım.
Hadi yukarıda kaldım.
Kestim.
Kanka geberdim ben.
Abi.
Hadi be.
Kanka alıyorduk ya. Ben de Gapple vardı. Yiyecektim ya.
Olsun olsun. İyiydik kanka.
Kanka bence de yani adamlar sürekli ok attı. Ne yapalım biz?
Atmasalar bizdeydi zaten.
Kanka biz kaldık orada sıkıştık.
Oğlum. Aynen aynen aynen. Abi yine mi aynı bölüm?
Kanka illa yenmek istiyorlar ya. Ay, yenilmek istiyorlar. Adam geldi. Oha! Adam geldi ama aşağı düştü.
Tamam. Sen al kanka aşağıyı. Kanka yayı ver de bari, bende ok var ya.
Al. İki tane yayın var.
İşte.
Ah! Al. Kestim.
Ben de kestim.
Gelişine tıkladım biliyor musun?
Yok. Aynen aynen. Vereceğim. Gitmedi ya.
Ben yol yapıyorum.
Kanka dur. Ha, oraya gidelim.
Gel.
Kanka dur. Recen var. Recen gel.
Ok at.
Kanka dur dur dur. Kanka bakıyor. Havada vurdum ona.
Acan sıfır kalp.
Kanka o zaman.
Acan chest plate ver. Adam geldi. Gerizekalı.
Kanka al. Al.
Acan. Adam arkamdan atladı. Arkamda arkamda.
Ya abi.
Adam kafama atladı aslında.
<laughs>
<laughs> Tam ok atıyorum adam kafama atladı ya. 3.
Oğlum ya. Bu map iyi. İdare eder.
Acan ezelim de ağlasın.
İdare eder.
Şimdi. En alttaki iki chest senin.
Yani. <laughs> Yani dediğim zaten oraya gidiyorum.
Hop. Recen çıktı atacağım. Kılıcın yoksa atıyorum oraya. Şunu alayım. Acan chest plate lazım.
Oltan var mı?
Yok. Ama verirsen soralım.
Al. Al.
Azizcan bu arada olta kullanmayı bilmiyor, o yüzden bana atıyor arkadaşlar.
Kanka bende de var. Oldum boru kanka.
Azizcan hile bu galiba.
Kanka bırak onu peşini. Ya hay dur dur kanka, orada bayağı kalabalık.
Gel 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 gel.
Biz kalabalıkta kalabalık içinde olmuşuz.
Türk bu kanka, Türk Türk. <laughs> Akif Kerem'in skinini takmış. <laughs> Ne arkaladım proyum ya. Hadi yol yap. Yol yap yol.
Tamam.
Adam geliyor Azizcan arkada.
<laughs>
Oha. <laughs> Hadi yol yap.
Bir tane geçirdim oğlum.
<laughs> Geberdi. Yol yap yol yap yol yap.
Dur kanka dur.
Su aldım Azizcan. Oh teşekkür ederim kardeşim.
Kanka kaç kaç. Arkaya. Bende de su var. <gasps> Aa, öyle su alırsın.
Aa!
<laughs> Abi ya. Bildiğin bizi Buğra şey attın.
Kanka <laughs> biz yaptık, adamlar da bize yaptı.
Kanka bu da son elimiz olsun. <laughs>
Kanka eğer kısa olursa bu bir tane daha girelim. Ha yeni map geldi.
Yeni bir video şerefine oynayalım. Ve videoyu sonlandıralım.
Yeni map'in şerefine <laughs> ve videonun şerefine 800.000 like. Nasıl?
Yavaş.
<laughs> 8 like gelsin dua edeceğiz. Evet, pantoş giydim Azizcan.
Ne?
Pantoş giydim, bana chest plate ver.
Sanki bende var. Kanka al.
Azizcan bana ayakkabı ver.
Al al.
Ayakkabım yok, fakir gibi geziyorum Azizcan. Azizcan adam Azizcan.
Anne salak.
Bak adam burada. <laughs> Profesyonel Bura, profesyonel Bura. Shooter coming, shooter is coming. Oh! Öldüm mü?
Kanka iyi yırttık ha. Kanka bakayım ne?
Chest'e koşuyor Buğra. Buğra açamadı ve açtı ama o aldı. Öç. Hadi. Bana gapı yat. Hadi bana gapı yat.
Oha, hepsini attım.
<laughs> Hadi. Tamam. Adam geliyor. Adam. Azizcan. Şurada adam var. İki tane velet var şurada. Ben yol yapıyorum.
Kanka bakıyorlar, atıyorlar sana bir şey. Salak atmadı. Yumurtası vardı. Katniss. Kanka şimdi arkamızdan gelir ben. Aa kanka arkadan geliyor. Tamam GG.
Tamam. Ben yol yapıyorum.
Tamam.
Adam kendi attı.
<gasps> Kanka az daha gidiyordum. Shift'e basmasam ben cehenneme.
Cehennemim ooo Azizcan cehenneme gideceğini biliyor. Neyse. 61 plaka yazdım Azizcan, neyse.
Kanka neredeler?
Ne bileyim Azizcan. Dur.
Görmüyor musun? Aa kanka.
Nerede? Ah.
Onlar mı kaldı sadece? Yok. Kanka atıyorlar.
Ah.
Kanka şimdi arkadan geliyor.
Kanka bir tanesi de yoldan aşağı düştü.
Kanka bari okları bana at da sen ok atamıyorsun.
Tamam al. Ben de fazlasıyla ok var, al.
Desene salak.
32 tane daha var bende.
Oo tamam iyi.
Yol yapıyorum. Çık, ben yol yapacağım.
<laughs>
GG'ye çok basit Azizcan.
Kanka. Bak kanka. Yeni map'in şerefine kazandık.
Kanka bir yer daha girelim.
Yok yok kanka yeter.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız. Özellikle kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Daha fazla videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.